Türkiye'de hukuk mahkemelerinde en çok görülen davalar.
Tabii ki de herkesin aklına ilk olarak alacak verecek davaları gelir. O yüzden alacak davaları ile başlamak istiyorum.
Alacak davaları listenin 3. sırasında.
Son dönemlerde hep boşanmaların arttığını da görüyoruz. Hatta bu istatistiklere de yansıyor. Boşanma davaları peki?
Boşanma davaları listenin 2. sırasında.
Çokça proje de yapılıyor ülkemizde. Bu nedenle kamulaştırma davaları da artık çok fazla arttı. Kamulaştırma davaları var mı? Girebilmiş mi listeye?
Kamulaştırma davaları listemize girememiş.
Tabii miras davaları da çok fazla oluyor. Bundan kaynaklı da herkesin bir veraset ilamı alması gerekiyor. Verasete ilişkin davalar var mı?
Veraset listenin 1. sırasında, sayı da vereyim burada, 571.282.
Gerçekten herkes mirasçılık belgesi almak için yarışmış o zaman.
<laughs> Evet.
<laughs> Diğer bir suç olarak maddi manevi tazminat davaları olabilir sanki listeye girme açısından.
Tazminat davaları listenin 5. sırasında.
İtirazın iptali davaları olabilir.
İtirazın iptali listeye girememiş.
Ne olabilir? Vesayet olabilir. Sanki insanların kısıtlanmasıyla alakalı davalar da çünkü çok fazla geliyor bize.
Vesayet davaları listenin 4. sırasında.
Açıkçası benim listeye girmesini beklediğim ancak giremeyen bazı dava türleri de oldu. Peki sence hangi dava türü listeye girmeliydi, girememiş veya hangisinin girmesine çok şaşırdın? Yorumlarda belirt.